Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Kripto piyasasına dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Yine Binance Coin'i analiz edeceğiz. Fiyat hareketini, son durumunu, biz neler dedik ve neler oldu bu çatı altında onları konuşacağız ve analizini yapacağız diyerekten artık analizimize geçelim. Binance Coin'de bildiğiniz üzere bir düşen trendimiz söz konusuydu. yedi yüz yirmi bir dolarlardan dört yüz dolarlara kadar ki dört yüz dolarlardan Dragonfly Doji ile bir dip hareketi yapmıştı ve daha sonrasında yeni yüksek dip ve yüksek tepe yapma eylemine devam ediyordu. Ve baktığımız zaman on dokuz Eylül seansı itibariyle bu zirveden yaptığı düşen trend hattını ihlal ettiğini ve yukarı yönlü kırdığını görüyoruz. Aynı şekilde hacimin de bu harekete, bu kırılıma eşlik ettiğini bir nebze olsun, e, görebiliriz. Ki aynı şekilde aslında sadece düşen trendi kırılmıyor. Bu on dokuz Eylül seansında bir düşen trend gibi çalışan ortalamaların da kırıldığı söz konusu. Şimdi baktığımız zaman Binance Coin'in geçmişte hareketine elli günlük ortalama, yüz günlük ortalama çok net bir şekilde fiyatla uyum içerisinde çalıştığını görüyoruz. elli günlük ortalamanın fiyatın özellikle konsolidasyon süreci içerisinde olduğu vakitlerde önemli bir talep noktası olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Gördüğümüz üzere altı yüz yirmi dolarlar biraz sonra bahsedeceğimiz önemli bir yukarı yönlü direnç seviyesi. Fiyatın geçmişte bu direnç seviyesiyle elli günlük ortalama arasında sıkıştığını görüyoruz ve bu sıkışma üç Haziran günündeki hacimli gövdeli yeşil mumlarla birlikte yukarı doğru bir sert kırılımla sonlandığını görüyoruz. Ama daha sonrasında az önce de ifade ettiğimiz gibi yedi yüz yirmi bir dolar tepe hareketinden sonra tekrardan bir düşen trend yapmaya eğilimine gitmiş. Ve bu düşen trendi yaparken elli günlük ve yüz günlük ortalamaların aşağısına inip bir direnç olarak kullandığını görüyoruz. Daha sonrasında iki yüz günlük ortalamadan bir taleple karşılaşsa da tekrardan elli ve yüz günlük ortalamalardan reddediğini, aynı şekilde yaptığı son düşüşün altın oranı olan Fibonacci beş yüz doksan dokuz altı yüz dolar seviyelerinden de bir satışla karşılaştığını görüyoruz. iki yüz günlüğün altına indikten sonra da iki yüz günlük ortalamanın tekrardan bir direnç olarak çalıştığını burada görüyoruz. Genel durum bu şekilde. İki önemli yatay seviyemiz vardı. Aşağı ve yukarı yönlü. Ana talep bölgesi olarak karşımıza çıkan ilk seviye dört yüz yetmiş altı dolar seviyeleri yatay seviye olarak burası ana destek noktamız Binance Coin'de. Ama şu anki güncel duruma bakacak olursak B N B için bu düşen trend hattı kırıldı.
Aynı şekilde ortalamalar ihlal edildi. Daha sonrasında fiyat altı yüz yirmi dolarlara kadar ilerledi ve altı yüz yirmi dolarlardan net bir şekilde satış yedi, red yedi ve bu sefer pullback ve retest geri çekilme hareketini yaparak kırdığı düşen trend hattından bir onay aldı. Peki bu onayı aldıktan sonra şu anki durumu ne ve yönü nereye? Baktığımız zaman yeni satış yediği nokta yaklaşık beş yüz seksen sekiz dolarlara tekabül etmekte ki burası aslında olumsuz. Bu noktadan satış yemesi alıcıların daha güçsüz olduğunun neticesi. Çünkü baktığımız zaman daha önce yaptığı, yani düşen trendini kırarken yaptığı tepe altı yüz yirmi dolarlara tekabül etmekte. Ama bu seferki satış yediği nokta beş yüz seksen beş beş yüz seksen altı dolarlara tekabül etmekte. Yani yeni bir düşük tepe yapma eylemine gittiğini görüyoruz Binance Coin'in. Bu alıcıların az önce de ifade ettiğim gibi daha güçsüzleştiğinin bir göstergesi olarak karşımıza çıkmakta. Bu sebeptendir ki aşağı yönlü önemli destek noktalarını saymamız mühim olacaktır. Burada baktığımız zaman videonun başında da söylediğimiz gibi elli günlük, yüz günlük ortalamalar çok önemliydi. Ve şu an için fiyatın dünkü düşüşle birlikte Bitcoin'in kırılımını aşağı yönlü ilerletmesi noktasında yaşadığı sert satış sonucu bu elli ve yüz günlük ortalamaların vadesellikten kaynaklı kesişim bölgesinden bir taleple karşılaştığını ve bu bölgeyi destek olarak konumlandırdığını görüyoruz. Ki aynı şekilde beş yüz altmış beş yüz altmış bir dolar seviyesi de doğal bir destek noktası olarak karşımıza çıkmakta bu seviye. Şimdi burada alçak bir tepenin olması az önce de söylediğim gibi olumsuz bir durum. Ve beş yüz altmış doların altında eğer ki günlük kapanış gelirse karşımıza çıkacak önemli ortalamalar seviyesi olacaktır. Yani ortalamaların vadesellikten kaynaklı kesişim halinde olduğu bölge bizim ana talep noktamız olacaktır kısa vadede. Eğer ki beş yüz altmış dolarların aşağısına kapanış gelirse ki burada da aslında ortalamalar o bölgeye çok yakın bir seviyede. En son bulunan yüz günlük ortalamanın beş yüz kırk dokuz dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yani beş yüz kırk dokuz dolar ve beş yüz altmış bir dolar seviyesi çok önemli olacaktır. Şunu söyleyebiliriz. beş yüz kırk sekiz dolar altı kapanışlarla birlikte artık net bir şekilde kısa vadede yönün aşağı olduğunu belirtebiliriz. Çünkü ne olmuş olacak? Az önce de söylediğim gibi fiyat düşen trendini kırdı. altı yüz yirmi dolarlardan bir satış yedi. Onaya geldi, bir geri çekilme sonucu düşen trendinden onay aldıktan sonra yeni bir düşük tepe yaparak beş yüz seksen sekiz dolarlara ilerledi ve buradan tekrar satış yedi ve beş yüz yirmi üç dolara indi dediğimiz zaman fiyatın şöyle yeni düşük dip ve tepeler yaptığını görmüş olacağız. Bu da kısa vadede bir düşen trend hareketine sebep olacaktır ki yönün net bir şekilde aşağı olduğunu ifade edecektir bizlere. Evet, beş yüz kırk sekiz beş yüz kırk dokuz dolarlarda aşağı yönlü kırılır ve altında günlük kapanış yapılırsa o zamanki ara destek noktamız ise beş yüz yirmi üç dolar seviyesi olacaktır. Burası da fiyatın geçmişte yaptığı teması bakımından doğal bir destek noktası olarak karşımıza çıkmakta ki ha düşen trend ile kesim halinde bu düşen trendde elbette ki bir talep potansiyeli barındırması bakımından öne çıkacaktır. Ama buranın da aşağı yönlü kırılması ve düşen trendine tekrardan girmesi sonucu ana destek noktamız dört yüz yetmiş altı dolarlar olarak karşımıza çıkacaktır. Bu durumu bir kez daha ifade etmek istiyorum ki çok önemli olacaktır. Evet, burada bir düşen trend hattı kırılımı var. Ama önemli olan altı yüz yirmi dolar seviyesini geçemeyen bir fiyat da söz konusu. Daha sonra evet onayını aldı. Bu da güzel bir hareket. Onayını aldıktan sonra yeni bir düşük tepe yapması demek, işte o zaman az önce de söylediğim gibi tekrardan bir düşen trend algısını, senaryosunu karşımıza çıkabilir ki bu da artık bu trendten ziyade daha mikro bir düşen trendin varlığını bizlere gösterebilir. Diyerekten şimdi yukarı yönlü önemli seviyeleri bahsedecek olursak, burada en önemli seviye karşımıza çıkan altı yüz yirmi dolar seviyesi olacaktır. altı yüz yirmi dolar seviyesi doğal bir direnç noktası olarak fiyatın karşımıza çıkmakta. Az önce geçmişe dair bir bakış açısı sunduğumuz senaryoda görmüştük ki altı yüz yirmi dolar seviyesini birçok kez deneyen bir fiyat vardı ve bu fiyat çevresinde, seviye çevresinde yaptığı hareket bir build up olarak nitelendirilebilir. Ve fark et, burada aslında farklı bir senaryoyla sizlere anlatmam gerekiyor ki o da şu: fiyat deniyor, aşağı gidiyor, deniyor, aşağı gidiyor ve her aşağı gidişi artık kısalmaya başlıyor. Çünkü artık satıcılar güçsüzleşiyor ve her yaptığı dip yeni yüksek bir dip oluyor ve daha sonrasında kırılım gerçekleşiyor hacimli ve gövdeli yeşil mumlarla birlikte. Peki bu talebi zaten elli günlük ortalamadan aldığını söyledik. Yani fiyatın elli günlük ortalamasıyla altı yüz yirmi dolar arasındaki seviyede sıkıştığını görüyoruz. Diğer tabire göre formasyon olarak ifade edeceksek burasının elli günlük hareketli ortalamayı bir yükselen trend ve altı yüz yirmi direnç seviyesinde önemli bir yatay direnç seviyesi olarak ele alırsak burada yükselen bir üçgen formasyonu varlığından söz edebiliriz. Şimdi tekrardan buraya gelecek olursak altı yüz yirmi dolar çok önemli bir yatay seviye ve buranın artık yukarı yönlü kırılması sonucunda talebin ucuzlaması Binance Coin'de gündemde olacaktır. Talebin ucuzlaması ne demek? Bizde bizim teknik analiz metodolojimiz çerçevesinde fiyatın ucuzlaması değil, talebin ucuzlaması daha makul karşılanacaktır. Çünkü fiyatı yükselen bir enstrümanı nereden alırsak alalım ucuz, fiyatı düşen bir enstrümanı nereden alırsak alalım pahalı olarak nitelendirdiğimiz için bizim mentalitemize göre, swing trade price action mentalitesine göre bu sebeptendir ki talebin ucuzlaması fiyatın artmasına sebep olacaktır.
Çünkü artık talebin, talebin ucuzlaması dahilinde talep çoğalacağı için fiyat da artacaktır. Böylelikle doğru orantılı bir ilişki, pardon ters orantılı bir ilişki söz konusu olacaktır. altı yüz yirmi dolarlar evet bahsettiğimiz önemli bir seviye. Ama altı yüz yirmi dolarlara gelmeden önce önemli bir direnç seviyemiz daha var ki bu da yedi yüz yirmi bir dolar dört yüz dolar seviyesinin altın oranına tekabül eden altı yüz dolar seviyesi, Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi. altı yüz dolar altı yüz yirmi dolar bölgesi bu bölgenin alt bandı ve üst bandı. Geçmişte düşen trendini kıldığında bu alt bandını kırmıştı ama üst bandına geçemediği için ki altı yüz yirmi dolar seviyesini her zaman bahsettik, tekrardan satış yemişti. O yüzden şu an için kısa vadede yukarı yönlü ilk direnç seviyemiz beş yüz doksan dokuz altı yüz dolar seviyeleri ve en önemli yukarı yönlü seviyemiz ise altı yüz yirmi dolar seviyesi olacaktır. Binance Coin altı yüz yirmi dolar üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar yapması durumunda artık daha parabolik, daha hacimli, tabii ki hacim aradığımız ikinci temel şart olacaktır ki bu seviyenin hacimli kırılması durumunda iştahın da anlaşılabilmesi bakımından önemli olacaktır. Bu sebeptendir ki altı yüz yirmi dolar yukarı yönlü kırıldığı takdirde fiyatın yeni yüksek dip ve tepe yapma eylemine ve hatta parabolik yükselişlere meydana getirmesi beklenebilir ihtimaller dahilinde seyredilebilir. Aşağı yönlü talep noktamıza bahsetmemiz gerekirse beş yüz altmış dolarlardan bahsettik. Burası doğal bir destek noktası dedik ve daha sonra beş yüz kırk dokuz dolarlardan bahsettik ki burası da elli günlük ve yüz günlük ortalamaların bir talep oluşturma potansiyeli bakımından bulunduğu bölge diye bahsettik ve daha sonrasında beş yüz yirmi üç dolarlar keza ara destek noktası olarak bahsettik. Çünkü burası kırıldıktan sonra satışların derinleşmesi yaşanacağı için beş yüz yirmi üç dolarlar ara destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır ve son olarak da ana talep bölgemiz ve destek noktamız olarak bahsettiğimiz dört yüz yetmiş altı dolar seviyesi olacaktır. Diyerekten Binance Coin analizimizin sonuna gelelim. En başta da söylediğim gibi kripto piyasasına dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizleri abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.